Ben hiç yani.
Wolf Team çıktıktan sonra küreselde kazandığı başarılar sonra
CharmQuell yeni video atmış, hemen izlemek düşer kardeşim bize. Adam yapıyor bu işi.
Wolf Team çıktıktan sonra
Wolfteam'e rakip olup batan oyunun hikayesi. İki şirketin büyük rekabeti.
küreselde kazandığı başarılar sonrası Asya piyasasında kartlar yeniden dağıtılmıştı.
<laughs> Bu lanet oyunu bitirmemiz lazım.
Netmarble'ın da içinde olduğu bir sürü şirket kendi FPS oyunlarını yapmaya başladılar. Ve bu oyunların tutup
Abi geçen hikayende açıktı, nasıl izlemiyorsun? Ben izlemiyorum oğlum. Annem izliyor. Evde açık yani. Evde açık olunca ben mi izlemiş oluyorum?
tutmaması önemli değildi. Deneyim olsun diye yapıp piyasaya sürüyorlardı. Ancak Netmarble'ın yaptığı bir oyun çok tutmuştu. S2 Son Silah, daha önce hikayesini anlatmıştım. Ve
<laughs> Okan şimdi anladım gerizekalı bebe. Ya biz geçen ne yaptık biliyorsunuz mu? <laughs> Arkadaşlar geçen Emin'le beraber Rust'ta bir çakallık yapmayı denedik. İşte iki Türk oyuncusunun Rust piyasasını çalkalayan hikayesi başlıklı bir şey yapmayı denedik. Marketteki tüm AK'leri satın aldık, Tiger R'ları. Yarısını ben, yarısını Emin aldı, tamam mı? Ondan sonra bu 20 liraydı. İşte 100 falan çıkardık çıkardık. En son 300 liraya dayadık bunu. <laughs> Sonra 300 liraya dayadık. Abi ondan sonra tekrar 20 liraya düştü. Hani kendi çapımızda şey denedik. Piyasaya hükmetmeyi denedik, götümüze <laughs> patladı. Kendi çapı bak, piyasayı nasıl çalkaladığımızı <laughs> bak gördün mü? Piyasayı feci çalkaladık Johnny. Bak geldi. Şurada biz toplamaya başladık. Şöyle bak ha, şurada bak. Görüyor musun? 41 tane <laughs> falan diye. Şurada biz piyasayı toplamaya başladık. Piyasayı biz topladıktan sonra Johnny birden çakıldı, ondan sonra tekrar yine bu hale düştü. Yani hatta bak 340 liradan da ben koydum hani. Piyasa bir saat falan piyasaya hükmettik. Bir saat hükmettik ama sonra millet ucuzdan alttan alttan topukladı. Halbuki herkes 300 liradan koysa item 300 liraydı baba. <laughs> Neyse. Yani sonuç olarak bu AK'nin hala gelişeceğine inanıyorum. Bu AK'nin düzeleceğini ve daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Çünkü gerçekten güzel gözüküyor. Bakın. Harbi oyun içinde de güzel gözüküyor. Kötü değil oğlum. Şuna bir bak. Harbi güzel gözüküyor oğlum. Ekonomist. Ya ekonomist diyenler. Kardeşim. Zamanında 3 kuruşa aldığım kutularla da dalga geçiyordunuz. Ne oldu la, ne oldu? He? 3 kuruşa aldım. 3 kuruş. 7 lira 80 kuruş.
Ne oldu? Steam piyasası bizim elimizde kardeş. 3 kuruştan şu an 8 lira. Bak bak bak. Görüyor musun? Bunlar da 3,5 lira falan. Bu da 3 kuruş aldım. Bak. Döşe Johnny'm döşe. Karambit Stain. Gördün mü? Bu böyle özel görünümlü karambit. Özel görünümlü karambit. Okan'ı göster. Bakalım hemen Okan'a bak. Okan yamyamı benden özenip eşek bebe. Bak benden özenip yaptığı şeye bak. Nasıl fotoğraf? Hoş geldin birader. Bak benden özenip bak her şeyi almış. Full almış. Bir de üstüne bir tane depo almış <laughs> kasalar diye. 1000 tane de kasa koymuş onun içinde. Ne vardı içinde bunun 1000 tane? Hangi kasa vardı bunun içinde Okan? Valley Viper hoş geldin. Gamma Chroma. Bak Gamma Chroma. Bak bu bir de bu. İçinde toplam 1000 tane var. Hepsi 3 kuruşa alındı. Hepsi 3 kuruşa alındı bak. Yılmaz Brothers olarak piyasaya hükmediyoruz. <laughs> Bir de bu varmış. Bu sinektir herhalde ya, bu yeni kasalardan. Ha bu sinek. Ya ama biz ne yapacağız? Bak hiç ellemeyeceğiz. Hiç. Bunları hiç ellemiyoruz. Bu Okan, bu bizim var ya çoluğumuz çocuğumuz olana kadar duracak. 5 yıl sonra CharmQuell video atacak. Bak izle. Bak bugünü not edin. 5 yıl sonra CharmQuell'in videosunu izleyin. Steam piyasasına hükmeden iki kardeş. Yılmaz Brothers. Hepsinde toplamda 2000 adet bulunan kasalar ve her birinin sadece bir tanesi 1000 TL ediyor. Yılmaz Brothers yıllardır bu piyasayı kovalıyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl başardılar? Hadi videoya başlayalım. Bu kadar eğlence yeter.
Wolf Team çıktıktan sonra küreselde kazandığı başarılar sonrası Asya piyasasında kartlar yeniden dağıtılmıştı.
Su için su.
Netmarble'ın da içinde olduğu bir sürü şirket kendi FPS oyunlarını yapmaya başladılar. Ve bu oyunların tutup tutmaması önemli değildi. Deneyim olsun diye yapıp piyasaya sürüyorlardı. Ancak Netmarble'ın yaptığı bir oyun çok tutmuştu. S2 Son Silah, daha önce hikayesini anlatmıştım. Ve sonrasında bir oyunun yapımına geçtiler. Bu oyunun yapımıyla birlikte işler değişecekti. Bugün Wolf Team'in neredeyse devirecek iki Netmarble oyununun hikayesini anlatacağım.
Aleykümselam.
Kendi söylemlerine göre sadece Wolf Team'i değil, Counter Strike'ı bile geri plana itecek olan şu oyunun hikayesini.
Ne la, bunu bilen var mı? Rip Final Bullet. Hiç duymadım ha. Duyan var mı bunu?
Duymadım bu oyunu.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben QuELL.
Hoş bulduk kardeşim.
CharmQuell.
Abi bilmediğimden soruyorum. Daha önce söylediysen soru. Elraenn yayın açacak mı? Güzel kardeşim. Bu soruları benim yayınımda sormana gerek yok. Tekrar söylüyorum. Bunu zaten aralıklı olarak söylüyorum. Bunlar önce timeout sebebi, ondan sonra ilk silinir. Timeout, sonra ban sebebi. Sebebini söylüyorum. Bunu öğrenmek istiyorsan çok basit. Instagram'da Tuğkan abiyi takip ediyorsun. Discord'da Tuğkan abiyi takip ediyorsun. Ondan sonra burada bir duyuru yok mu? Çok mu merak ediyorsun? Tuğkan abinin Twitch adresine gidiyorsun. Orada yazıyorsun. Bitti. Burada yazman ne oluyor biliyor musun? Senin yanlış bir insan olduğunu gösteriyor. Bir daha yapma, tamam mı? Cız. Bir daha yapma. Gerçekten yanlış bir hareket. Birinde timeout yersin, ikincide ban yersin. Bu ego mego olarak algılanmışsın. Ben 70 izlenirken de böyleydi. Hala böyle yani. Saçma sapan düşüncelere kapılmayın. Nasıl ben bakliyat işiyle uğraşırken adam gelip bana başka bakliyatçıyı şey yapıp yapmıyorsa aynı mantık yani. Ya da bir fırıncıya gidip ya şu yandaki fırında ekmek ne zaman çıkıyor amına koyayım falan demiyorsan.
Softnix 2001 yılında oyun geliştirici firma olarak kurulmuştu. Fakat o dönemde çok dişli rakiplere sahipti. Netmarble da bunlardan bir tanesiydi. Masada kendine yer edinmek isteyen Softnix kolları sıvadı ve işe koyuldu. 2003 yılında Gunbound isimli oyunlarını piyasaya çıkardılar. Bu oyun birçok benzer detaya
Lan bu oyun şey mi? Tavşanlı mavşanlı roket atıyorduk. Onun çakması herhalde.
sahip olduğu için Worms oyununa benzetilmişti. Worms çok büyük bir oyundu, 10 milyonlarca oyuncusu vardı ve bu yüzden Gunbound çakma olarak nitelendirildi.
Ha, Worms.
Softnix çok zor bir dönemin içine girdi ve son çare olarak PC'ye çıkardıkları Gunbound oyununu mobile taşımaya karar verdiler.
Wild Ones.
Ve şaşırtıcı bir şekilde bu plan başarılı olmuştu. Mobil oyuncular için ilaç gibi gelen bu oyun çok tutmuştu. Gunbound Softnix'e hayvan gibi para kazandırdı mobil üzerinden. Ve bu sayede PC kısmındaki başarısızlıklarını unutturacak
Bu arada mobil oyunlar güzel oğlum. Mesela Clash Royale güzel amına koyayım.
kallavi bir oyun geliştireceklerdi. Bu Türkiye'de herkesin ismini duyduğu Wolf Team'di. İnsanların ve kurtların savaşını konu alıyordu. Ve 2007 yılında insanlara sunuldu. İşte Wolf Team bu şekilde çıkartıldı. İlk çıktığı dönemlerde Asya'da çok ses getirmemişti. Çok büyük ümitlerle çıkartıldı ama Gunbound gibi ses getirmemesi firmayı endişelendirmişti. Yeniden bir batış dönemine mi giriyoruz acaba diye düşündüler. Ama zaman geçtikçe
Bu arada yani Türkiye'deki her 5 insandan biri oynamıştır herhalde Wolf Team'i. Hadi 10 olsun.
Softnix tarafında işler değişmeye başladı.
Ya da duymuştur.
Ve acaba Wolf Team bir facia mı olacak korkusu tamamen gitti. Çünkü oyuna inanılmaz özen göstermişlerdi. Sürekli yenilikler getirip insanların istediklerine önem vermişlerdi. Bu sayede Asya'daki ufak topluluğu büyüdü ve dünyaya yayıldı. Wolf Team küresel anlaşmalar yapıldıktan sonra 4 yıl içinde milyon oyuncu barajını çoktan geçmişti. Ve 2010 dönemlerinde insanların en sevdiği FPS oyunlarından birisi olmuştu. Bu bir ilkti. İlk kez bir Koreli FPS oyunu milyon barajını geçmişti. Ve Asya Piyasasında beklenmeyen bu büyük başarı diğer şirketlerin dikkatini çekti. Bu
Oğlum hala bak kulağımda o kurt sesi yankılanıyor. O doğarken sesi geliyordu.
şirketlerin en başında da Netmarble geliyordu. Mobil oyun sektörünün oyun geliştiricisi olsalar da Gunbound'la birlikte Softnix'le yarışmışlardı. Şimdi de FPS'e gelmişti sıra. Bu arada sadece Netmarble değil, Asya'da Softnix'in başarısını gören tüm şirketler o dönemde FPS oyunu çıkartmaya çalıştılar. Ve kocaman bir FPS yarışının içine girdiler. Yalnız garip bir tarafı, Asya'daki bu FPS yarışı Call of Duty, Battlefield gibi değildi. Oyunlar saydığım bu dev FPS oyunlarına göre bayağı amatör duruyordu ama bir fark var. Güney Amerika ve Avrupa'nın yıldızlarıydı bunlar FPS konusunda. Yani Asya'da üretilen bu FPS oyunların neredeyse tamamı MMO FPS türünde üretilmişti. Hesabınıza level kasıp daha iyi itemlere ulaşmaya çalışıyordunuz. Avrupa ve Amerika'da üretilen FPS oyunları ise biraz daha farklıydı. O yüzden ayırmak lazım. Her neyse, bu yarış başladıktan sonra Koreli firmalar çok fazla FPS oyunu yaptı.
Orada bileğine güvenen baba.
Ancak birçoğu
Ben bunların arasında en çok Crossfire oynadım. Bak Crossfire benim için Wolf Team klanı kurup, yok ya Wolf Team oynanmıyor oğlum, çok şey. Paralı herkes.
Asya pazarının dışına dahi çıkamadı. Çıkmaya çalışanlar oldu, çıkanlar oldu ama çoğunun oyunu geri çekilmek zorunda kaldı. Çünkü başarılı olamadı. Ancak bir şirket inanılmaz bir başarı elde etti.
Crossfire çok iyiydi Eray.
Bu şirketin ismi Netmarble'dı. Wolf Team'in elde ettiği bu başarı Netmarble'ı etkilemiş ve mobil oyunlar geliştiren şirketimiz bu serüvene dahil olmak istemişti. Çünkü Netmarble Kore'deki en büyük oyun geliştiricilerinden bir tanesiydi. 2011 yılında masaya oturup biz de globalde başarılı olacak bir FPS oyunu geliştirebiliriz dediler. Ardından eleman almaları gerekiyordu ama Asya'da bu konuda deneyimli çok fazla insan yoktu ve Avrupa'daki FPS konusunda deneyimli insanları kendi şirketlerine aldılar.
Salih hoş geldin.
Ve sonrasında rekabet başlamıştı. Kollar sıvandı ve sessiz sedasız District 187 adındaki oyunun geliştirilme sürecine başlandı.
Bu ne la?
S2 Son Silah işte bu oyunun Türkiye'deki ismiydi. Bölgelere göre farklılık gösteriyor isimleri.
Ha.
Ve 2011 yılının Aralık aylarına doğru yeni bir FPS devi başlığıyla S2 Son Silah isimli oyunlarının duyurusunu yaptılar. Daha önce videoda söylememe rağmen bu videoda da tekrar söyleyeyim.
GTA 5 var bugün.
O dönemde oynadığımda mekanikler vesaire inanılmaz güzel gelmişti ve S2
Bir de şu FPS oyunlarında sol el kullananlar var. Genelde %70'i iyi oyuncu oluyor. Neden onlar sol el kullanıyor? Mesela CS 1.6'da abi sol el kullanan gerçek adam amına koyuyordu oyunun ya. Net kafede mesela bir tane abi vardı, eşiyle gelmişti. O abiyi hiçbir zaman unutmam. Abi adama karşı 5 kişi oynuyorduk Ice World'de. Abi eşiyle beraber geçti karşımıza. Tak tak. Tak tak duvarlardan duvarlardan yani. Adam duvarın içinden köşeden tak koyuyordu bize, sol elindeydi, hiç unutmam. O silah sol elde şak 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 bir koyuyordu var ya.
Son Silah Netmarble'ın bir deneme oyunu olsa da bu konudaki inanılmaz bir şey başarmışlardı. Bomba mekanikleri, işte o
Hile değil oğlum, Net kafede. Net kafede canlı canlı oynuyordu. İzliyorduk yan ekrandan adamı amına koyayım.
kaçışlar, banka soygunları, banka soygunundan kaçarken yaşadığımız o heyecan bile çok iyiydi. Değişik bir oyun yapmışlardı yani. Normal bir Wolf Team gibi bir FPS oyunu değildi S2 Son Silah. Ben Wolf Team'i yıllarca oynamama rağmen S2 Son Silah'a başladığımda Wolf Team'i direkt bırakmıştım. Hatta o dönemdeki binlerce oyuncu da benimle aynı fikre sahipti.
Kardeş bu oyun nasıl indiriliyor?
Koreli şirketlerin oyunlarını iyi bilen Türk oyuncular o zamanın Türk forumlarında Wolf Team'i bitirecek oyun başlığıyla konular açıyordu. S2 son silahın hype'ı tüm oyunculara çok hızlı yayıldı.
Ben size bir şey diyeyim mi bak. Burada mesela bence kesinlikle paralı post paylaşıyorlardır ya da adminler eski üyelerle arkadaştır, onlara paylaştırıyordur. Kesin buralarda öyle şeyler dönüyordur zamanında.
Team'i bitirecek oyun başlığıyla konular açıyordu. S2 son silahın hype'ı tüm oyunculara çok hızlı yayıldı ve hatırlıyorum o dönemlerde internet kafelerde bu oyunlar için kavgalar yapılıyordu. Kavgadan kastımsa işte bir taraf S2 oynuyor, bir taraf Wolf Team oynuyor gibi düşünün.
Ana eski LoL ekranı la.
Ve oyuncuların böyle olduğunu gören şirketler de kendi oyunları arasında bir rekabete girdiler.
Ghost hoş geldin.
Ancak işler Netmarble tarafında beklendiği gibi gitmedi. S2 Son Silah Netmarble'ın deneme oyunu gibi bir şeydi. Piyasayı yoklamak için yapılmıştı. Nabız ölçümünü iyi yaptılar ama yüzlerce açık, yönetimdeki eksiklikler ve daha yüzlerce datayı kaçırmışlardı. Ama söylediğim gibi Netmarble'ın bu konuda hiç deneyimi yoktu.
Abi oyunlarda hile yapan adamları anlamıyorum.
Ve bu yüzden S2 Son Silah iyi yönetilemedi ve oyunun geliştirmeleri bir noktadan sonra gelmeyi bıraktı. Ve henüz birinci yılını yeni doldurmuşken S2 Son Silah'ın Kore serverlarını kapattılar. Türkiye'de ise hakları 2015 yılına kadar satın alındığı için açık kalmaya devam etti S2 Son Silah. Ancak 2015'te hilecilere daha fazla göğüs geremedi ve tarihin tozlu raflarına kaldırıldı. Ancak Netmarble bunun bir deneme oyunu olduğunu düşünüyordu. Yani bu konuda çok üzülmemişlerdi.
He.
Wolf Team savaşı şimdilik kazansa da Netmarble'ın planlarında inanılmaz bir oyun vardı. S2 Son Silah üzerinden kazandıkları deneyimle hemen kolları sıvadılar ve yeni oyunlarının yapımına geçtiler.
Bu oyunu mesela ben hiç duymadım. Chat'te de çok görmedim duyan. Bunu vallahi duyan yok. Ne bu la? Batmış kesinlikle ya. Ha batan oyun diyor zaten oğlum.
Asıl bombanın hazırlanması işte bu dönemde başladı. Rip Final Bullet dönemine göre muhteşem grafikli olacaktı. İçinde skill'ler barındıracaktı.
CS'den çalmışlar la.
Ölü taklidi yapabiliyordunuz, karakter öfkeleri vardı, daha bir sürü skill vardı. Günümüzde Valorant'ın ve Apex'in yaptığı yenilikleri yıllar önce düşünmüşlerdi. Hatta ilk beta görsellerine göre o kadar çok sevilmişti ki e-spor'da Counter Strike ile yarışabileceği söyleniyordu.
Yok artık la.
Kısaca bu oyun bir devrim olacaktı. Netmarble'ın o dönemde düşündüğü ince ayrıntılar FPS devrimi yaratacaktı. Plana göre bu olay Wolf Team'i bitirecek gerçek oyundu. Rip Final Bullet çıkmadan önce Wolf Team'in yönetiminde de işler karışıktı. Oyun on binlerce hileciyi temizleyemiyor, Softnix büyük bir yara alıyordu. Her odada hileler falan vardı, hatırlıyorsunuzdur. Bu durum Rip'in çıkması için uygun ortamı yaratmıştı.
Harbiden hile her oyunu rezil ediyor ya. Hile çok sıkıntı ya.
Ve 2014 yılında çıkış tarihi duyuruldu. Oyun henüz hazırlık aşamasındayken birçok e-spor takımıyla turnuva anlaşmaları yapıldı.
Aa baba. Dark Passage Zokko.
Şimdilik Netmarble başarmış gibi görünüyordu. En azından yüzeysel baktığınızda öyle görünüyordu. Rip çıkartılmak üzereydi ve kapanış dönemine giren S2 ile birlikte Wolf Team'i devirebileceklerdi. Ama işler yine beklendiği gibi gitmedi.
O dönemde bilinmese de Netmarble Rip Final Bullet'ı geliştirdiği dönemde büyük davalarla uğraşıyordu. Bu davalar hem S2 son silahı batırmıştı hem de Rip Final Bullet'ın geliştirilme sürecine büyük bir darbe vurmuştu. Netmarble'ın 2013 yılında çıkardığı Everybody's Marble mobil oyunu neredeyse en çok oynanan oyunuydu. 200 milyon indirmeyle tüm mobil oyun sektörünü o dönemde domine etmişti.
Oha!
Ancak şirketin başını yakacak ve PC kısmını zora sokacak dava süreçlerini de başlatmıştı bu oyun. Çıkış yaptığı ilk günden itibaren Monopoly tarzı bir masa oyunu olan Siata tarafından internet ortamında yayınlanmış Blue Marble oyunu tarafından telif hakkı davalarına tutuldu.
Eyvallah, hoş geldin Ebru.
Blue Marble içinde şehirlerin ve dünyadan birçok fotoğrafın bulunduğu 1982 yılında Lee Sang-bae tarafından geliştirilen bir oyundu. Netmarble'ın Everybody's Marble oyunu neredeyse her şeyiyle bu oyunu andırıyordu ve inanılmaz popüler olması dava sonunda ödenecek parayı inanılmaz arttırmıştı. Dava sonucunda haksız bulunan taraf olan Netmarble'dı
Ananı avradım. Kaç milyon? 150 milyon dolar.
ve karara göre Siata'ya 10 milyonlarca dolar telif hakkı cezası ödeyecekti. Şirket daha önce görmediği büyüklükte bir kriz dönemine girdi. Hatırlarsınız eski videolarda bahsettiğim şirketin halka arz edilmesi durumu bu dava sonrasında yaşandı. Zora giren Netmarble şirketinin hisselerini sattı ve durumu toparlamaya çalıştı. Ancak tüm çabalarına rağmen bu durumu toparlayamadı ve ekonomik sıkıntılar çekmeye başladı. O dönemde bu ekonomik zarar şirketin oyun sunucularını tartmasını zorlaştırmaya başladı. Bu yüzden Rip Final Bullet geliştirilme sürecinde henüz tamamlanmamışken yarım kaldı. Tüm
Ha, adamlar patlamış oğlum.
bunlar yaşanırken de S2 sunucuları kapatıldı. Globaldeki tüm Netmarble sunucuları yavaş yavaş kapatılmak zorunda kaldı. Ancak Netmarble son ümit Rip Final Bullet'ın bitmemiş haliyle sektöre girdi ve son şansını bir denedi. Ama yine de başarılı olamadı. Yarım yamalak çıkan Rip Final Bullet daha kimse adını tam duymadan bir yıl sonra tekrar kapatıldı ve tarihe gömüldü. Büyük umutlar beslediği iki oyunu bu
Cankoel teşekkürler.
sebeplerle kapatılan Netmarble, bırakın Wolf Team'i bitirmeyi daha oyunu oynatamadı kimseye. Ve bu şekilde FPS sektöründe pek başarılı olamayacağını anladı, tekrardan mobil oyun sektörüne döndü. Birkaç yıl içinde yüzlerce mobil oyun çıkarttı ve bu oyunların çoğu yüz milyonlarca indirmeyi geride bıraktı.
Hearthstone muydu o?
İlerleyen zamanlarda Wolf Team'i ve Softnix'i geride bırakmak için girdikleri PC sektöründe elini bükemediği Softnix'in teknik ekibiyle anlaştı ve global partner oldu. İşte bu 8 yıllık uzun
Adamların altına mı girdiler la firma olarak?
serüven oyuncular için inanılmaz bir deneyimdi. O dönemde çıkartılan FPS oyunlarının neden böyle sürekli yeni bir isimle çıktığını veya neler olduğunu anlamasak da hikayeye böyle
Kardeşim Crossfire efsane bir oyundu.
bakınca her şey daha net oluyor. Böylelikle Wolf Team bu büyük savaşı kazanmış oldu. O dönemlerde farkına varamadığımız iki firma arasındaki bu savaş Wolf Team'in kötü yönetilmesi sonucu batışa doğru gitmesiyle sonuçlandı. Ayrıca eğer bugün için değerlendireceksek Netmarble'ın şu anki piyasa değeri 12,5 milyar dolar.
Ha, partner sadece.
Yani istese Wolf Team'den yüzlerce satın alabilir. Ama ben yine de yorumlara bir anket
Dönüyor adamlar <laughs> sağlammış ya.
O ne lan?
Ayrıca eğer bugün için değerlendireceksek Netmarble'ın şu anki piyasa değeri 12,5 milyar dolar. Yani istese Wolf Team'den yüzlerce satın alabilir. Ama ben yine de yorumlara bir anket koyacağım ve bu savaşı kimin kazandığını size soracağım. Bakalım MMO FPS yarışının gerçek kazananı kimmiş?
Niye satın alıyor ya? Wolf Team ücretsiz değil mi? <laughs> Harbi lan, niye satın alıyor kardeşim? Ücretsiz zaten. <laughs> Hani milyar dolar ne ya? 12,5 milyar dolar. 12,5 milyar dolar. Sağlam, sağlam. Şu an şey ne kadar mesela? Dur bakalım. Ya şey yazalım direkt. Supercell Network. Oha, oha. 16 milyar dolar.